Vera böyle Çarlık Rusya'sının son dönemlerinde kötü bir aile denilemeyecek bir ortamda darmaduman bir hayat hikayesinin aslında bir mağduru. Akıllı, hiç böyle bir kurban bilincinde bir kadın değil aslında. Geçmiş geçmişte kalıyor. Biz artık bundan sonraki döneme bakmalıyız direncini görebildiğimiz bir karakter. Ben Rus tiyatrosunu çok seviyorum. O hayranlığımdan bir Moskova'ya gittim. Orada bir iki oyun seyrettim. Oyunu seyrederken çok eski Anton Çehov'un da eserlerinden dedim ki ya kadın karakterler ne kadar güçlü. Her türlü travmaya rağmen, sosyolojik ve politik travmaya rağmen kadınlar hep güçlü, kadınlar hep üretken. Bu da benim çok dikkatimi çekmişti. Böyle bir kadın ruhu kenarda durmalı yaşamımda derdim. Vera benim omuzlarımı biraz daha dikleştiren bir rol oldu.
Hey! Arabacı! Bakar mısın?
Göçmen çadırları sahnesini gördüğümde dedim ki çok zor bir şey yaşandı tarihte. Kurtuluş Savaşı mücadelesi, ciddi bir yokluk zamanı, çok zor bir dönem yani. Yine böyle meşhur şeylerimizden biri yani griplerimizden biri, <laughs> ben bir şeye yakalanmışım hatırlamıyorum. Sadece artık serumu hatırlıyorum yani. Kolumda serum var, baktım yarıda ve Abdullah Oğuz arıyor. Serum ve Abdullah Oğuz arasında <laughs> kaldım. Dedim ki yok ya iyiyim bence giderim diye serumu çıkardım ve görüşmeye gittim. Tez canlılığımın e, sonucu <laughs> oldu bu. Dedim ki ben görüşmeye gidiyorum. Gittim görüşmeye, konuştuk ve bana Vera'dan bahsetti. E, hikayede kendisi için ne önem arz ettiğini, her şeyi. Zaten Abdullah Oğuz'u dinleyince onun gözünde yani film çoktan çekilmeye başlanmıştı. Diyalog kurması çok keyifli. Kendimi özgür hissettiğim bir yönetmen. Beni çok heyecanlandırıyor bu proje. İnsanları da çok heyecanlandıracağını biliyorum. Çünkü bu bizim direniş hikayemiz olduğu için bu hikayeyi merak edecek insanlar bu merakın karşılığını da almayı hak ediyorlar zaten. Abdullah Oğuz bu filmle, Zaferin Rengi filmiyle bunun karşılığını gani gani seyirciye veriyor.